Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Milyonlarca emeklinin yüzünü güldürecek haber sonunda geldi.
Hemen harekete geçildi ve ödeme onaylandı. S S K,
Bağkur ve bütün emeklilere bankalar aracılığıyla dört bin T L'ye kadar nakit sağlanmakta ve hesaplarına dört bin T L yatırılmaktadır. Banka hesabınız varsa dört bin T L'ye kadar olan ek ödeme anında onaylanarak hesabınıza artı para olarak eklenecektir. dört bin T L iade tutarı olmasına rağmen her kullandığınızda bir ödeme planı oluşturuluyor. dört bin T L kullananlar bu ödemeyi on iki ay taksit ve taksitli nakit avans olarak yapabilirler. Bankanızla görüşerek dört bin T L almak için işlem yapabilirsiniz.
kredi veya kredi kartı
Olmadan dört bin T L ödeme anında maaş bankanız ile görüşerek alabileceğiniz bir ödemedir. dört bin T L alabilmeniz için tek koşul bankada hesabınızın olması ve emekli maaşı almanızdır.
Emekli
Maaşınızı aldığınız bankaya başvurarak bu tutarı hemen hesabınıza yatırabilir ve kullanmaya başlayabilirsiniz. Her bankadan dört bin T L'ye kadar ek para çekme imkanı yoktur.
Bu imkan ülkemizde kamu bankalarından Emekli maaşı
Yaratılmıştır. Ziraat Bankası, Vakıfbank ve Halkbank üzerinden alan vatandaşlar dört bin T L artı para alma imkanına sahip oluyor. dört bin T L artı para almak isteyenler emekli maaşını aldıkları banka şubesi ile iletişime geçerek veya internet bankacılığı şifresi ile bankanın mobil uygulamasına girerek nakit başvuruda bulunabilirler. Banka tarafından hesabınıza yatırılan parayı anında kullanmanız mümkündür. Yorumlar sizin, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.